Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerinde, benim keyfim açıkçası. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar basket maçı yeni geldi ve basket maçını deneyeceğiz. Aslında haritası yeni geldi. Normalde vardı. Bu arada bugün yanımda bir kişi daha var. Samet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim siz, sizler?
Biz de iyiyiz. Arkadaşlar bakın, arkadaşımız çok şey, siz, sizlerin de nasıl desem halinizi hatırınızı sordu. Buradan da onu tebrikliyoruz. Şimdi Ozan başlıyor.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın. Doğru söyledi. Aferin. Çok güzel bir parmak değdi. Bu arada yanlış anlamayın ha, parmak değdi falan. Yani karşıdakiler oynamıyor galiba.
Ben direkt top alıp kaç yapacağım.
<laughs>
Oh, yapamadım.
Ay attı. Attı. Aha, girmedi.
Ben bir daha Frank almayacağım.
Neden?
Baksana hiçbir şey yapmıyor. Aha topu vermediniz bana.
At. Ya girmedi. Ya bu Emz neymiş lan öyle? Oha.
Dur, Ahmet'i ben durdurabilirim belki.
Arkadaşlar bu arada oyunun sesini bilerek kıstım. Bu. Hoppala. Aa! Öldüm ya. Sen bundan sonra ne seçeceksin? Aslında ben düşmez de.
Yok sana düşer oğlum, senin lütfen.
Vay be adam be. Denemiştim aslında.
Yok bana fark etmez ki, hepsi birbirine.
Aa, geberdik. Burada arkadaşlar Rico çok iyi ama ben ben şimdi bütün karakterleri biliyorsunuz ilk önce şey yapıyorum, ondan sonra başka, yani ilk önce belirlediğim hedef, ulti atabilirsin bu arada, gider orada. İlk önce bel ilk önce belirlediğim hedefe şey yapıyorum arkadaşlar, sokuyorum.
Ah be.
Yani sokuyorum derken tövbe tövbe yanlış bir tercüme oldu.
Oğlum sen ne şey yapıyorsun?
<laughs> Harbi sokuyorum derken yanlış bir tercüme oldu arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani şey anlamında ilk önce mesela on beş rütbe yapıyorsam ilk önce on beş rütbe yapıyorum. Sonra yirmi rütbe yapıyorsam yirmi rütbe yapıyorum. Yani kusura bakmayın arkadaşlar, biraz yanlış tercüme olmuş olabilir. Aa, hadi at ulti Colt hadi. Ya salak abi Colt.
Aa! Ya geri zekalı ya. <laughs> Lan beni kim dondurdu? Samet at. Üf, sen nesin ya?
Helal.
Aa, üçlük attın.
İyi mi?
Yani ikilikten iyi yani. Şimdi sana
Ben Frank'le mi oynayayım gene?
ne önerelim bakalım karakterlere. Pam alabilirsin. Arkadaşlar bu arada bir tekrardan şu klimayı kapatalım ya. Çok sıcak oldu. Bu arada arkadaşlar Adana'da da ayrı bir soğuk var. Sıcak diye geçmeyin, gerçekten klima yakıyoruz. Bu arada arkadaşlar bizim bir klanımız var. Ee, klana katılmak isteyenler açıklamadaki isimden, yani klanın isminden girebilirler. Açıklamaya klanın ismini bırakacağım. Hatta neredeyse bütün videoların altındaki yorumlama, açıklamalara falan bırakıyorum. Ama nedense girenler bir iki kişi oluyor. Ondan sonra da bana şey falan yazıyorsunuz işte. Ben seninle klanında arkadaş olmak falan istiyorum. İşte benimle tanış falan. Arkadaşlar bunların olması için bakın bunlara asla ön yargılı yaklaşmam. Ama bunların olabilmesi için aynı ortamda olmamız lazım ve aynı klanda olmamız lazım. Bu da yani şey gerektiriyor. Bizim klana girmemizi gerektiriyor. Bu arada öldük. Aa, geri zekalılar atamadılar. Lan attılar, aynen bu sefer attılar.
Attılar.
Yenildik bu arada. Ya helal lan Samet. Ama sıçtın galiba. At, otomatik bas.
Şumam. Ay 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 ay.
Aha gir. Gir gir. Oh yes.
Helal ya.
Üç, üçlük atmışsın.
Ama bu bu çok kötü ya. Çok kötü bir karakter.
Vallahi ultiyle uzaklaştırdım diyeceğim de ya.
Neyse neyse sorun yok.
Üf. Surge güzel oynuyor bu arada.
Estetik search yaptım abi.
Kardeşim. Aa!
Topu verin, topu verin.
Aa! Aa! Samet geliyorlar. Dur neyse Surge'e geldiler. Dur ben de geliyorum.
Topu avukat yapsaydın keşke.
Aa! Aa! Yes! Lan! <laughs> Arkadaşlar adam beni öldürdü. Hadi gir. Girmedim be.
Allah be.
Adam beni öldürdü ama ben de onu öldürdüm. Lan.
Alırsınız onları. Helalsin lan Surge. Hadi. Hayır girmez o, girmez o. Çok iyi. Üf. Samet ortaya yine ultini atabilirsin ya da direkt ulti dene.
Aa gene olmadı. Çok şut çektim ama hiçbiri olmadı.
Şimdi ben alıp uzaklaştırayım. Yoksa yiyecektik. üç iki. Ay, atmasın. Helal. Surge sen nesin ya? Aa!
Ah hayır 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 tamam.
Zoa. <laughs> Çok güzel bir sevinçle ve yendik arkadaşlar. Zaten savaş topunu ay ay tövbe ne diyorum oğlum ben?
Basket topu.
Ha bas. <laughs>
Basket savaşı.
Ha basket savaşı. Zaten arkadaşlar basket savaşı daha önceden de geldiği için e, bilenleriniz vardır. Biz sadece bu arada adamlar eridi. Biz sadece işte siz eğlenin video olsun diye falan çektik. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız bir like bir abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu burada bitirmeyeceğiz. Bu maçı da oynayıp bitireceğiz. Yani bir bitiriş konuşması yaptım. Ama korkmayın, videoyu bitirmiyorum. Lan at Samet. Tekrar at. Of be. Samet bundan sonra ben pasörünüzüm. Tamam mı? Sen de atıcısın işte. Ben sana pasörlük yapacağım, sen de atacaksın. Uh, öldüm ama. Atarlar mı? Atamam.
Atamadım.
Ondan sonra attıklarında hayır attılar girdi. Aa girmedi lan. Ya şu Ems çok uzaklaştır. Helalsin. Şu Ems çok sıkıntı buraya ya.
Girdi.
Nasıl attı o ya? Neyse hadi. Samet gör beni. Ben onları oradan ayarlayacağım. Ananın. Evet arkadaşlar geldik. İlbey aradı. Biz zaten Samet'le İlbey sözümüz olduğu için e, İlbey'i, o yüzden ben direkt İlbey'i kapattım. Videoyu durdurdum. Ondan sonra İlbey'e dönüş yaptık. Bu videoda İlbey gelemedi ama sağ olsun kendisi videonun bitimlerinde bize nasıl desem kendisi olamadı ama e, zihinsel yani nasıl desem bir şekilde ortaya çıktı. Yani ortaya çıktı ne be? Çok değişik telaffuzlar yapıyorum ben bu aralar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.